Merhaba, dolar yükseliyor, dolar yükseliyor da çok beklendiği kadar yükselmiyor. Euro dolar paritesi de 1.17'lerin üzerinde. 1.17'lerin üzerinde olması pozitif olarak devam edeceğinin göstergesi. 1.16-1.19 aralığı devam edecektir Euro dolar paritesinde. Ama ülke içerisindeki siyasi çalkantılar devam ederken bir de karşımıza daha farklı durum çıktı. Yani ekonomide aslında bir paranın korkmaya başladığı bir devre girdik. Bu devir ne kadar sürecek göreceğiz. Neden söylüyorum bunu? Borsada çok sert satışlar var. Bakın uzun zamandır görmediğimiz yüklü satışlar var. Neden oldu? Çünkü bazı operasyonlar görüyorsunuz bazı holdinglere doğru. Bu operasyonların ardından birdenbire borsada garip satışlar çıkmaya başladı. Yani belki onların pozisyonudur bilemem ama sonuç itibariyle normal olmayan korkan bir para var ortada ve bu para kaçıyor. Bu paranın kaçtığı noktada en çok borsada hissediliyor. Oradaki hisselerde görebiliyorsunuz ve bunun sebebini de bilmediğimiz için bekliyoruz. Bir durum gelecek başımıza ama ne gelecek bilmiyoruz. Alıştık artık. Yani bir şekilde ya 19 Mart operasyonu oluyor ya belediyelere operasyon oluyor. Bunlara zaten alışmıştık. Şimdi bir de kara para operasyonları olmaya başladı. Hepsini birlikte bütün ekonominin yükünü borsa çekiyor. Yani başka bir enstrüman çekmiyor mu diyeceksiniz? Çekmiyor. Faizde olan rahat, dolarda olan rahat, altında olan rahat ama borsada olan acısını çekiyor. Şimdi dolarda 42'ye doğru bir talebin gelmesinin sebeplerinden birisi buradaki durum da olabilir. Çünkü burada para çıktığı zaman bir yere talep yaratıyor olması lazım. Bu talep de dolara doğru gittiğini tahmin ediyorum. Bir garip operasyonlar dönüyor. Bunun sonucunda da panikleyen bir para var.